Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma <laughs> hoş geldiniz. Of, duraklatamaz, durak, duraklaya yani şu anda yapamadım pek. Arkadaşlar bugün neler yaşadım ve Daiso'dan bir alışveriş yaptım. Büyük suyumu çıkartayım. Suyu buraya koyayım. Sığmıyor, yok. Böyle bir alışveriş yaptım. Stok alışveriş arkadaşlar. Böyle bir paket aldım. Çok tatlı. Çok güzel. Çok ucuz. Gidene kadar artık. <laughs> Çok güzel şeyler aldım. Şimdi aldıklarımı buraya koyayım. Sadece yırtılmamış iki tane kilotlu çorabım kalmış, şaka mı? Arkadaşlar şimdi saat daha geç de olmadı zaten. Gece dışarı çıksam şöyle alışveriş yaptım ben. Neler aldığımı size göstereyim. Hemen gösteriyorum. Beraber açalım hatta. Böyle bir şey aldım. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Paketi dursun bakayım. Şöyle ee, bu şekilde bir şey. Drop B diyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Bakalım, ampul diyor arkadaşlar. Yüz ampulü büyük ihtimalle. Aa, çok güzel. Aşırı güzel. Çok beğendim. Daiso'dan aldım. Ve birkaç ürünü e, nedense alamadım. Çekmedi. Çok saçma bir şeyler yaşadım. Neyse. Cushion fondöten aldım. Hem de yüz yirmi beş T L, yüz, yüz elli mi yüz yirmi beş T L gibi bir fiyata aldım arkadaşlar. Bu Cushion fondöten. Çok merak ediyorum. Baksanıza şuna. Bak buraya basıyorsunuz. Oo.
Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Suratınıza sürüyorsunuz ama merak ettim ya. Bir tane yapsam mı? Bir tane deneyelim bari. Hadi. Almışken deneyelim bir tane. Çünkü çok güzel bir şeye benziyor. Bak şöyle bir pedi var arkadaşlar. Aynısı zaten. Pedi. Cushion fondöten bu. Şu paketini de çıkarttım. <laughs> Gelmiyor. Birazcık alıyorum bak gördüğünüz gibi. Görüyor musunuz? Çok iyi. Gerçekten çok iyi. İyi ki almışım. Gerçekten iyi ki almışım. Şimdi sonra ne aldım? Bu bir tane Koreli bir YouTuber var arkadaşlar. Bundan almış, tamam mı? Bundan. Bundan var işte o YouTuber'da. Bu ne biliyor musunuz? Paketini de açayım. Açsam mı bilmiyorum. Ped var ya, pedler. Ondan arkadaşlar. Bak bir tane koyayım. Şöyle suratına yapıştırıyor kadın. Şöyle tırnak süsleri aldım. Bu şekilde. Bunları burada kullanmak için aldım arkadaşlar. Şunu da yukarı koyayım. Bir tırnak süsleri aldım. Alice Harikalar Diyarı'nda tırnak süsleri. Dev bir alışveriş aslında bu. Yaptığım dev bir alışveriş. Şöyle tırnak süsleri. Çok tatlı. Bunu tırnağınıza yapıştırıyorsun. Sonra ojeyi süreceğim zaten. Şöyle bunu da buraya koyayım. Hatta bunu buraya koyayım. Kullanırım çünkü ben. Bu ojelerin yanına da koyabilirim. Hatta bir tane bile şey yapabilirim bak. Bunu tırnağınıza dikkatli de çıkarmak gerekiyor. Bak şöyle yapıştırdım bir tane. Yapıştı. Hatta yapıştırayım böyle.
Şöyle şu şekilde. Yine tırnak süsü. Bu da bu şekilde. Alice de var burada. Küçük Alice'i küçük boyu mesela. Küçük bir şekilde, ay çok güzel, çok güzel bir şekilde de yapışıyor bu arada, biliyor musunuz? Ben çok beğendim. Bak. Suratımda nasıl duruyor pet. Aşırı iyi bence. Ben bunu gelene kadar bitirmiş olurum, kullanmış olurum zaten. Bunu da buraya yapıştıracağım arkadaşlar. Bunu da buraya yapıştıracağım. Cukkum cukkum. Bugün Daiso'da cukkum cukkum. Ama cukkum cukkum olmadı yani. Gerçekten olmadı. Şaka değil. Hiçbir şekilde şey yapamadık arkadaşlar. Bak bir tanesi gitti ya boşuna. Bunları da yapamıyorum zaten. Son bir tane kaldı. Son bir tane de buraya. Gerçekten güzel bak. Güzel de yapışıyor. Şimdi gece de çıkayım ya bence. Şarjımı da taktım ya. Renkli sokaklara gidemiyorum. Bugün içimde kaldı. Gideyim şu tarafa. Bir iki saat dururum dönerim arkadaşlar zaten. Bak, o kadar güzel ki ben çok beğendim bunu. Ay mükemmel durdu. Sonra şöyle ter emici bir şey aldım. Yüz emici. Yani yüz ter emici. Bu şeyde vardı. Miniso'da vardı Türkiye'de. Buradan da alayım dedim. Green tea diyor. Şöyle göstereyim size de hatta. Açayım göstereyim.
Şöyle işte, e, bir dakika. Şu tarayıcı, ter emici. Suratına yapıştırıyorsun ya. Suratındaki yağı falan her şeyi alıyor arkadaşlar. Evet. Başka ne aldım? Bazı şeyleri alamadım zaten. Bak böyle bir oje aldım. Çok güzel. Art Nail yazıyor gördüğünüz gibi. O kadar güzel ki. Çok beğendim. Bir oje aldım. Hediyelik aldım kendime. Play yüz bir diye. Şöyle benim bitiyor ya Kiko'nun arkadaşlar. Kiko'nun bittiği için böyle bir şey alayım dedim. Böyle bir şey alayım dedim. Bak nasıl güzel. Gözaltı için bu. Aa, çok güzel. Bir tane alabildim ama olsun. Yani bir tane alabildim dediğim alabilirdim ama işte bu ne bilmiyorum bu arada. Bu suratla alakalı bir şey. Suratla alakalı bir şey. Çok güzel açıkladım gerçekten. Ne? Biri bana açıklayabilir mi bunun ne olduğunu? Oil Removal. Oynar başlıklı. Şuradan çıkıyormuş galiba. Aman düşme. Okey. Okey ve no problem yani. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Bunu da görüyorum genelde. Suratınıza falan, sivilcelerinize falan sürüyorsunuz. Bak. Bildiğim kadarıyla. Ay, sivilcelere falan sürülüyor galiba. Surata falan sürülüyor. Öyle bir şey aldım işte. Multi Balm vitamin diye. Surat vitamini. Yanağımı tekrar sileyim de. Şöyle burun bantları aldım arkadaşlar. Peki, peki, peki. Bu şekilde. Stok, stok, stok. Güneş kremi aldım.
Böyle paketten çıktı. Wow. Şimdi bunlar hep... Aa, pembesini de almışım bunun. Vay be. Oy. Şöyle çanta aldım. Bu çanta bez çanta. Bakın. Çok tatlı bence. Çok aşırı aşırı tatlı bez çanta aldım. Bunu açmayacağım olsun. Şöyle bir şey aldım. <laughs> Çok tatlı. Ya yerim. Aşırı tatlı. Bu şey Crush Tint arkadaşlar bu. Tinto. Tinto Tinto. Bu tint böyle. Ama çok güzel. <gasps> Aşırı iyi. Baksanıza. Bak böyle bir şeye ihtiyacım vardı cidden. İyi ki almışım bence. Çok güzel hepsi. Gerçekten aşırı güzel. Çöpleri de e, şey yapayım koyayım. Çöpleri de ayarlamam gerekiyor. Bunlar karton lazım. Plastik değil ya. Okey. Sonra böyle bir şey aldım. Ne olduğunu bilmiyorum işte. Ama aldım. Dikkatimi çeken her şeyi aldım. <laughs> Çok güzel şeyler var değil mi? Bak gerçekten arkadaşlar. Aa. Aa, bu serum gibi bir şey. Yapısı çok güzel. Çok beğendim bak, güzel. Güzel gerçekten. Şöyle bir şey aldım. Real Cream diye havuç kremi. Bu şekilde. Çok ucuz olduğu için bir de yerini bulmuşken alayım dedim arkadaşlar. Real Cream. Havuç kremiymiş bu. Çıkartabilirsem tabii. Böyle yüz beyazlatıcı herhalde. Bilmiyorum. Çok güzel ama. Çok beğendim. Twinkle Pop diye bir şey aldım böyle. sıfır dört numarası yazıyor gördüğünüz gibi.
Bu da işte o par şöyle par parlık pembe. Şöyle şuraya arkadaşlar. Pembelik falan veriyorsunuz ya, bu ondan. Aynen. Biraz daha simli beklerdim. Sıkıntı yok. Ruj aldım tabii ki de. Ruju atlar mıyım arkadaşlar? Böyle bir tane ruj aldım. Kırmızı. Ama çok güzel gerçekten. Hmm. Rengine baksanıza. <gasps> Aşırı beğendim bak. Güzel rengi. Bunların hepsini iyi ki almışım cidden. Şöyle dörtlü far almışım. Bunu ne ara attım bilmiyorum. Ne ara bu farı attım cidden. Bunu stok olarak aldım herhalde. Oo, aşırı güzel. Bunu ben şeyde görmüştüm bak. Aşırı güzel. Çok beğendim. Çok güzel. Şöyle yine ne aldım? Yine şöyle Milk Torch bir şey aldım. Hemen göstereyim size. Hmm, gloss almışım. Gerçekten güzel. Hmm. Ama acı. Güzel, ben bu ürünleri çok beğendim. Şöyle bir tint almışım arkadaşlar. Bu şekilde bir tint. Oh. Wow. Güzel. Beğendim, güzel. Yine bu diğer rujun pembe turuncusunu almışım. Ben yine e, açtım yine birazcık. Çok güzel renkleri, gerçekten aşırı güzel. Bu kadar ürün aldım ve şöyle bir çanta aldım. Böyle bir çanta aldım. Bu çantayı da şuraya koyayım arkadaşlar. Alışverişim böyle. Ben çok çok güzel şeyler aldığımı düşünüyorum.
Daiso alışverişi ve çok uygun bana göre yani. Gerçekten hani, e, Olive Young'da kaliteli ürünler var evet ama, e, gerçekten bu şeyde nasıl desem Daiso'da çok çok ucuz. Mesela Olive Young'dan bu, bu kadar aldığım ürüne bir sürü ürün aldım yani saymadım, yirmiye yakın ürün var arkadaşlar. yirmiye yakın ürünü ben sadece Olive Young'dan herhalde bu paraya yani aldığım fiyata iki belki üç ürün alırım. Belki en fazla dört bile alamam yani. Ee, çok uygunu aldım ama Olive Young'da da tabii kalitesinden dolayı da ona da bir şey diyemem. Çok kaliteli ürünler var sonuçta. Benim getirdiğim zaten buraya, e, cilt bakım ürünleri de dediğim gibi bir aydır buradayım ya ben arkadaşlar. Şimdi tek bu ürünlerim kaldı. Autoriderm. Bu yeni çıkan bir marka zaten Gratis'in, e, son zamanlarda tanıttığı ürünlerden birisi. Yani, e, bir altı ay falan oldu herhalde. Bir ara bunun şeyini görmüştüm çünkü tanıtımını falan. Ve işte bu da peeling. Bu da setten almıştım. Bu ikisi kaldı ürün olarak, cilt bakımı olarak. Ee, onun haricinde bu iki ürün de bitince direkt aldığım ürünlere geçeceğim yani mecburen. Böyle arkadaşlar alışverişim bu şekilde. Ben çok uyguna ve ucuza aldığımı düşünüyorum. Çok uygun, ucuz ve gerçekten güzel ürünler yani. Birazcık böyle basit gibi duruyor. Mesela bu far paleti çok güzel. Bu far paleti, e, mesela yüz elli T L'ye aldıysam buradan. Türkiye'de bu mesela aynı marka. Şeyde görmüştüm. Trendyol'da görmüştüm. Reklam değil. Aynı marka sekiz yüz dokuz yüz T L. Ama burada yüz elli T L'ye aldım. Gerçekten çok fark ediyor arkadaşlar. Bir şey diyemiyorsunuz yani. <laughs> Ya aşırı fark ediyor. O zaman arkadaşlar bu şekilde videom. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip bildirimleri açıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.